Covid-19 aşısı ile ilgili olumlu gelişmelerin ardından salgının biteceğine dair umutlar arttı. Ancak Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, nüfusun %60'ı aşılanmadan kimse maskesini çıkarıp mesafeye dikkat etmeden dolaşamayacak uyarısında bulundu.
Covid-19 aşısıyla ilgili olumlu gelişmelerin ardından salgının biteceğine dair umutlar artarken Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, nüfusun %60'ı aşılanmadan hiç kimse maskesini çıkarıp mesafeye dikkat etmeden dolaşamayacak uyarısında bulundu. Profesör Doktor Ceyhan, gelecek yılın başlarında bir ya da birkaç aşının piyasaya çıkabileceğine işaret ederek, aşının etkisi bireysel ve toplumsal korunmadır. Bireysel korunmada mesela %90 etkili bir aşı çıktı, %90 sizi koruyor. O aşı aile hekimlerine verildi, gittiniz aşılandınız. O aşı sizi o oranda korur dedi. Covid-19'u geçirerek ortaya çıkacak bağışıklığın ne kadar devam ettiğinin henüz bilinmediğinin de altını çizen Profesör Doktor Ceyhan, hastalık geçirerek toplum bağışıklığı oluşması ve bu yolla salgının bitmesinin şimdiye kadar görülmüş bir durum olmadığını belirtti. Profesör Doktor Ceyhan hiçbir hastalığın şimdiye kadar toplumda bağışıklık geliştirerek sonuçlanmadığını söyleyerek, her gün 80 kişi civarında kişi koronavirüsten dolayı hayatını kaybediyor. Dolayısıyla hiçbir ülke dikkat ederseniz toplumsal bağışıklık stratejisi uyguluyorum, bu yolla salgını kontrol edeceğim demiyor. Diyemez zaten. Kaldı ki bu durumun garantisi de yoktur dedi ve toplumsal korunma sağlanıncaya kadar bu önlemlerin devam edeceğini dile getirdi.